Yeni bir videodan, Ferrari kariyerinin on dördüncü bölümünden herkese merhabalar. Bugünkü bölümde Singapur'da olacağız. Gece karanlığında benim en çok sevdiğim pistlerden birisi. Geçiş yapmak zor olsa da oldukça keyif aldığım pistlerden birisi. Q birdeki ilk turumuz için piste çıkıyoruz. Önceki bölüm Rusya Grand Prix'sinde yarışı podyumda tamamlamıştık. Macaristan'dan bu yana yarışları podyumda tamamlıyoruz. Ferrari kariyerinde çok zevkli yarışlar geçiriyoruz. Bunun gibi birçok videoyu kaçırmamak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videoları da kaçırmamış olursunuz ve yüklendiği gibi de bildirim gelmiş olur. Q bir seansındaki ilk turumuzu tamamlamış olduk. on birinci sıradayız. Ve Q iki seansında yine yağmurla beraberiz. Bir türlü ayrılamadık yağmurdan. Yani uzun süredir yağmurlu seanslar peşimizi bırakmadı maalesef. Yine elimizden geleni yapacağız tabii ki. Umuyorum Q üç seansında biraz daha etkisi azalır. Çünkü sıralama seansını iyi bir yerde tamamlayamazsak yarışta işimiz çok daha zor olacaktır. Singapur'da geçiş yapmak mümkün olsa da bu riske girmeye değmez. Yani sıralama seansında iyi bir yerde yer bulmamız şart. İlk sektörde az önce en iyi dereceyi yakaladık. Devamını getirme şan-, bakalım devamını getirme şansımız olacak mı? Evet, ilk turumuzun sonlarına geliyoruz. Çok parlak bir tur olmadı ne yazık ki. Bir kez daha piste çıkacağız. Evet, ikinci kez pistteyiz ve ilk sektörde yine en iyi dereceyi yakalamış olduk. Hafta sonu başından bu yana ilk sektörde oldukça kuvvetliyiz. Virajlarda oldukça iyi bir aracımız var. Bu hafta sonu beklentimiz yüksek. Tabii sıralama seansındaki yağmur sürekli gelmesi iyi olacak ama bakalım yine de devam ediyoruz. Önceki videoda bin beğenilik bir hedef koymuştuk. Bugün de aynı şekilde bin beğeniye ulaşmaya çalışalım. Olursa güzel olur yine. Bir saniyelik bir kazanç var neredeyse. Gayet iyi bir turla geliyoruz. Bu tur bizi Q üç seansına geçirebilmeli normal şartlar altında. Son virajı dönüyoruz. bir nokta iki saniyelik bir gelişim var. Neredeyse çizgiyi geçtiğimizde ikinci sıradayız.
There's only one lap of fuel remaining.
Evet, Q iki seansını tamamlıyoruz ve Q üçteyiz. Q üç seansında pistin kuru olduğunu görüyoruz. Q bir ile aynı koşullar var. İlginç bir şekilde sadece on beş dakikada yağmur durmuş ve pist tekrar kuru hale gelmiş. Oyunun gerçekçi olmadığı noktalardan birisindeyiz şu anda. İlk iki virajda Lewis Hamilton biraz zaman kaybettirmiş oldu bize. İlk turumuzun sonlarına doğru geliyoruz. Şu anda Max Verstappen en hızlı zaman derecesine sahip. Son virajı dönüyoruz. Bakalım kaçıncı sırada olacağız ve son sektördeki en iyi dereceyle beşinci sıradayız.
Son kez piste çıkıyoruz. Bakalım pole pozisyonuna yaklaşma şansımız olacak mı? En azından Mercedeslerin arkasında kalabilirsek yarışta bir şeyler yapma şansımız olacaktır. Stratejiyle veya kaos faktörüyle Mercedeslerin arasına girme şansımız oluyor genellikle. Rusya'da olduğu gibi. İlk sektörde yine en iyi derece, mor sektör derecesi. Tura çok iyi bir şekilde başladık. iki bin on yedide burada Sebastian Vettel ve Ferrari ikilisi pole uçmuştu. Özellikle Vettel'in attığı son tur apayrı bir seviyedeydi. iki bin on dokuzda Charles Leclerc Ferrari'ye yine pole getirmişti. Turundaki hatalara rağmen çok iyi bir tur olduğu için pole pozisyonunu almıştı. Eğer ki hatalar olmasaydı Mercedes'e çok ciddi bir fark atacaktı Monakolu pilot. Ne yazık ki iki sezondur burada yarış göremiyoruz pandemi nedeniyle. Evet, Q üçteki ikinci turumuzu tamamlıyoruz ve şu anda üçüncü sıradayız.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Q üç seansının sonunda Charles Leclerc dördüncü sıradayken biz dokuzuncu sırada kalmışız.
Hamilton, Bottas.
Son sektörde yaptığım bazı hatalar vardı.
We have the high risk of a safety car here today, as the abundance of tight corners mixed with these wet conditions could put a few cars off into the barriers.
İkinci sektörün sonunda da frenajı biraz kaçırdık. Eğer ki bu hatalar olmasa beşincilik veya altıncılık mümkün olabilirdi.
twenty-three turns then, thirteen to the left and ten to the right, make up the three point one mile lap of Marina Bay.
Yarışta yine yağmur var gördüğünüz üzere. Singapur'da gece karanlığında olaylı bir yarış bizleri bekliyor gibi.
Anthony Davidson is alongside me today, nice and dry up here in the commentary box. Yesterday puts him on pole position, and
Uh, but how are you, Ant?
Mercedesler ilk çizgide Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas.
Valtteri Bottas will line up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, Lando Norris, and Fernando Alonso.
Üçüncü sırada Max Verstappen, dördüncü sırada Sergio Perez, beş Lando Norris, altı Fernando Alonso, yedinci sıradan başlıyoruz.
A Ferrari, Vettel, Stroll, and Kimi Raikkonen.
sekiz Sebastian Vettel, dokuzuncu sırada Stroll, onuncu sırada ise Raikkonen.
Leclerc, Ricciardo, Mick Schumacher, and Mazepin.
Grid cezası alan bazı isimler var. Bu sene oyunda grid cezası aldığınızda grid ekranında görünmediği için hangi pilotun kaç sıra ceza aldığını göremiyoruz.
Russell, Latifi, Pierre Gasly, they've taken a grid penalty, and Esteban Ocon, Tsunoda, and Antonio Giovinazzi.
İlginç bir değişiklik açıkçası, pek gerekli değildi. İki pit beklentisi var ama yarışın sonunda yağmurun duracağını görüyoruz. Singapur'da gece karanlığında beş kırmızı ışığı bekliyoruz. En önde Mercedesler Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas'la beraber yarışa start veriyoruz. Fernando Alonso sol tarafta iyi bir çıkış yakalamış oldu. Ön tarafta Lando Norris'e karşı yaklaşmaya çalışacağız. Sebastian Vettel de iyi bir başlangıç yapmış oldu. Aston Martin pilotu hemen yanımızda. En ufak bir arkadan kaymayla Vettel'e geçilebiliriz. Şimdi iyi bir çekiş yakalamak şart ve Vettel'i şimdilik geride tutuyoruz gibi. Lando Norris yavaş kaldı. İçeriden kendimizi gösteriyoruz. Fernando Alonso'nun spreyinde kalan Lando Norris geçilmiş oldu böylelikle. Şimdi bakalım yerimizi korumaya çalışacağız. İlk sektör sonuna doğru geliyoruz. Lando Norris'ten karşı atak var. Dışarıya doğru geçmiş oldu ilk sektör sonunda. İç taraftan yerimizi korumaya çalışıyoruz. Sonraki virajda çizgi avantajı bizde olacak. Ve Lando Norris'in önündeyiz. Bir sıra kazanmış olduk. Şimdi bakalım Fernando Alonso'ya yaklaşmaya çalışacağız. Tempo farkı nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz.
Yağmurlu yarışta yoğun bir yağmur var şu anda. Ama neyse ki ilerleyen dakikalarda yağmurun etkisi azalacak. Bu şekilde biraz daha farklı stratejiler yapabiliriz. Tek pit yapacağız. Yani gördüğüm kadarıyla iki kez geçiş lastiğine geçmeye gerek yok. Bu lastiklerle uzun süre gidebiliriz. Hatta yirmi tur boyunca dayanabilir. Biraz zorlasak yarışın sonunu bile görebilir. Öyle bir yol tutuş seviyesi sergileyecektir geçiş lastikleri tabii ki yağmur seviyesi iyice azalmazsa. iki bin yirmi Türkiye Grand Prix'sinde Lewis Hamilton geçiş lastikleriyle yarışı tamamlamıştı. Tek pitle inanılmaz bir iş ortaya koymuştu Lewis Hamilton. Sergio Perez de aynı şekilde tek pitle yarışı tamamladı. Bu iki pilot oldukça avantajlı konumdaydı. Bu arada Aston Martin'ler yağmurda ve gece karanlığında inanılmaz görünüyorlar. Gerçekten Aston Martin'in yeşili bu gece karanlığında ışıklar altında çok farklı. Açık ara bence griddeki en güzel araç. Tabii ki herkesin görüşü farklıdır ama Aston Martin yeşili bir başka. Gelecek yıl Aston Martin'in iki bin yirmi iki sezonunda yeni bir renk düzenine geçmesi bekleniyor. Yani biraz daha parlak bir yeşil görebiliriz sponsorlar açısından. Kameralarda biraz daha parlak bir görüntü elde etmek istiyorlar Aston Martin tarafında. Ama tabii ki en önemli olan şey aracın performansı. Görünüşü çok da önemli değil. Bir araç hızlıysa gerisinin pek bir önemi yoktur. Mesela Ferrari iki bin on sekizden bu yana mat bir renkte yarışıyor ve eski parlak Ferrari'yi özlediğimi söylemem lazım. Özellikle S F yetmiş bir H kırmızısı oldukça başarılıydı. Tabii iki bin on yedideki S F yetmiş H bende ayrı bir yere sahiptir ama iki bin on sekizdeki S F yetmiş bir H de oldukça yakışıklı bir araçtı. Singapur'daki geçmişe bakarsak iki bin on dokuzda Sebastian Vettel galibiyete ulaştı. Singapur'daki en başarılı isim konumunda. Aslında Ferrari'nin amacı her zaman söylediğimiz gibi Lewis Hamilton'ın önüne geçmek ve Max Verstappen'e karşı savunmasız olmayı engellemekti.
Okay, we're monitoring some wear on the I C E. Be aware that we will start to see a loss of power.
Fakat Vettel çıkış turunda iki saniye daha kazanınca işler değişmiş oldu ve Leclerc'i de geride bıraktı. Normalde iki saniye falan kazanması bekleniyordu. Fakat Vettel çıkış turunda dört saniye kazandı. Bunun sonucunda liderlik Vettel'e geçmiş oldu. Hatta Vettel'in pit stop derecesi biraz daha yavaştı. Sonrasında zaten pek bir geçiş olmadı. iki bin on sekiz yılında Lewis Hamilton'ın galibiyetini gördük. Singapur'daki en hızlı tur, Singapur'daki en hızlı tur konumunda şu anda. Eğer ki iki bin on dokuzda Sherlock'lar belli başlı hataları yapmasa muhtemelen daha iyi bir dereceye sahip olacaktı. Tabii ki bu Leclerc'i kötülediğim anlamına gelmesin. Sadece derece kısmında kıyaslıyoruz. iki bin on yedide Lewis Hamilton Ferrari'lerin kaosu sonrasında galibiyete ulaştı. Şampiyonanın dönüm noktasıydı. iki bin on altıda Nico Rosberg Daniel Ricciardo'ya karşı direndi ve galibiyete ulaştı. iki bin on beş Sebastian Vettel'in gövde gösterisi yaptığı yarış hafta sonu sıralama seansında bir saniyenin üzerinde bir fark attı pole pozisyonunu alarak ve yarışta da arkasına bakmadı. iki bin on dörtte Lewis Hamilton Rosberg'in yarış dışı kalmasıyla galibiyete ulaştı. iki bin on üç Vettel'in gezine gezine kazandığı bir yarıştı. iki bin on ikide Lewis Hamilton McLaren ile dayanıklılık sorunu yaşadı ve sonrasında yarıştan çekilmek zorunda kaldı ve Vettel galibiyete ulaştı. iki bin on bir yine Vettel. iki bin onda Fernando Alonso yarışı kazanmış oldu Vettel'in baskısına direnerek. Ve diğer bir önemli olay ise iki bin sekiz yılında yaşanan Crashgate skandalı. Renault tarafında Briatore'nin yaptığı bir skandaldı.
We don't think it's gonna stay dry for much longer. The rain could come at any moment.
Fernando Alonso'nun peşindeyiz ve ilk sektörde en iyi dereceyi yakalamış olduk.
Watch out, you're doing well out there. Keep it up. We're looking at about ten more minutes of rain.
altıncı turda iyice arayı kapattık Alonso'ya karşı.
ten minutes. Inters look like the best tyre for now.
Gayet hızlıyız. Beklediğimden daha hızlıyız, onu itiraf etmem lazım. Biraz daha düşük tempoda olmayı bekliyordum açıkçası ama gayet iyi bir hızımız var. Ve pist yavaş yavaş kurumaya başladı. Yağmurun etkisi yarışın başına göre biraz azaldı. Zaten bunu bekliyorduk ve arkadan kayma yaşadık. Zorlamaya devam ederken biraz tehlikeli bir an yaşamış olduk. Birinci ve üçüncü sektörde oldukça hızlıyız ama ikinci sektörde biraz daha yavaş kaldığımızı söylemek mümkün. Eğer ki ön taraftaki yapay zeka, yani Valtteri Bottas, Lewis Hamilton, işte Max Verstappen gibi isimler iki pit yaparsa o zaman galibiyeti alma şansımız oldukça yüksek ama tek pit yaparlarsa burada bitiririz yarışı. Belki bir iki sıra daha yükseliriz. yedinci turda Alonso ile olan farkı iyice kapattık. Geçiş yapmamız oldukça olası. D R S yok. Doğal bir geçiş olacak eski dönemlerde olduğu gibi.
Oldukça yakınız Fernando Alonso'ya. İkinci D R S düzlüğünde bakalım bir şansımız olacak mı? Alonso kaçacak, biz kovalayacağız. Alpine'in peşindeyiz. Ferrari ile beraber geliyoruz. Yağmur altında ilk sektör sonunda içeriden kendimizi gösteriyoruz Alonso'ya karşı. Ve İspanyol pilotu geride bırakıyoruz. Bir sıra daha yükseldik. Lastik lastiğe mücadele devam ediyor şu anda. Alonso pes etmedi. İnanılmaz bir savaş var. Singapur'da gece karanlığında şimdi yerimizi sağlamlaştırıyoruz. Bu kez Alonso'ya karşı atak çabası vermedik. sekizinci turda Sergio Perez üç nokta dört saniyelik farkla önümüzde.
We're leading our teammate by six point four seconds.
Sonrasında Valtteri Bottas'ı göreceğiz. Bakalım Perez'e yaklaşma şansımız olacak mı? Red Bull'a oldukça yakınız araç gelişim ağacında. Belki farklı bir durum görebiliriz pist üzerinde. Ayrıca şöyle bir durum da var.
We're still happy that we're on the right tyres at the moment.
Singapur F bir tarihindeki ilk gece yarışı. İlk sektörde bayağı yaklaştık Sergio Perez'e. Aslında iki bin yirmi bir yılında yarışın yapılmasını bekliyordum ben ama olmadı. Vaka sayıları oldukça düşüktü. Biraz daha seyirci olayı için ticari kaygılar nedeniyle yarışın yapılmadığını düşünüyorum ama belki başka bir neden de olabilir. Çok da kesin konuşmamak lazım. Çünkü diğer cadde pistleri yarışları yaptı. Azerbaycan tamamladı, Monaco tamamladı. Singapur'un da olacağını düşünüyordum ama olmadı ne yazık ki. Ve ikinci sektörde en iyi derece.
Ten minutes left of this rain, then we think it's gonna dry up.
Oldukça hızlıyız. Jeff yavaş yavaş pistin kurumaya başlayacağını söyledi.
Ten minutes.
Ve şöyle bir durum da söz konusu. Yağmur ve gece grafikleri iki bin yirmiye kıyasla çok daha gelişmiş. Kıyaslama açısından iki bin yirmi sezonunda yaptığımız bir yarışa baktım ve gelişim olduğunu söylemek mümkün. Belki videoda siz bunu göremiyorsunuzdur çünkü videonun kalitesi ne kadar yüksek render alırsak alalım biraz daha düştüğü için tam olarak fark etmek mümkün olmayabilir ama bunu söyleyebilirim. Grafikler yağmur ve gece olayında biraz daha ileride. Ve en hızlı tur bir elli üç üç yüz sekiz, bir saniye daha iyi bir turu attık önceki en hızlı derecemize göre.
Gap to car in front is one point eight seconds. A new strategy is available on the M F D.
Zorlamaya devam ederken üçüncü viraj çıkışında biraz dengesizlik yaşadık arka tarafta.
Ayrıca Singapur'daki pistte bazı düzenlemeler yapılmış.
Okay, copy that.
Pist üzerinde değil ama dış taraftaki dünya açısında bunu söylemek mümkün. İlk sektörde yine en iyi derece. Pist kurudukça hızlanmaya devam ediyoruz. Bu sezon güzel bir gelişim gösteremedik. Yani şu açıdan biraz daha hızlı olmayı bekliyordum Avusturya, Kanada civarında. Oralarda bu kadar hızlı olsaydık şimdi muhtemelen şampiyonluk meşalesini yakmış olacaktık. on ikinci turda fark sıfır nokta üç saniye.
Okay, I think the track will be drying out quite soon.
Oldukça yakınız Sergio Perez'e.
Mind you don't burn out your tyres.
Red Bull büyük tehdit altında. İkinci D R S düzlüğünde büyük ihtimalle Alonso'yu geçtiğimiz gibi Sergio Perez'i de geride bırakacağız. Red Bull pilotu önümüzde, hava koridoruna giriyoruz. Ferrari ile beraber geliyoruz. İlk sektör sonuna doğru yaklaşacağız ve Sergio Perez'e iç taraftan atağımızı gerçekleştiriyoruz. Sergio Perez'i geride bırakarak dördüncü sıraya çıkmayı başardık. Neredeyse beş altı saniye fark kapatıp güzel bir şekilde devam ediyoruz. Önümüzde Hamilton ve Bottas ikilisi var.
The track's drying, the track is drying.
Max Verstappen lider.
Let us know when it's time for slicks. Gap to teammate behind is sixteen point nine seconds.
altı nokta bir saniyelik bir fark söz konusu. Mercedes pilotu Valtteri Bottas'la aramızda. Rusya'da büyük baskı uyguladı ama yarışı kazanamadı. Burada ise daha avantajlı olan konumda. İlk sektörde sıfır nokta iki saniye geliştik ve mor sektör derecesini yine almış olduk. Oyunun bu konuda gelişmesi lazım. Yani iki bin on dokuz oyununda da bunu görmüştük. Sürekli yağmur var. Gerçek hayatta bu kadar yağmur görmüyoruz. on sekizinci turun sonlarına geliyoruz ve pist iyice kurumaya başladı. Pit yapma zamanı geldi. Kuru zemin lastiklerine geçiş yapacağız. Önümüzde, önümüzdeki Max Verstappen ve Lewis Hamilton ikilisi pit yapmış oldu. Valtteri Bottas'ın pite gelmesiyle biz de pite geliyoruz. on sekizinci turun sonlarında orta hamura geçiş yapacağız. Sergio Perez de çok yakın. Bakalım hangi mekanikerler daha hızlı. Sorunsuz bir pit stopla Sergio Perez'in önünde yarışa dönüyoruz ve Ferrari mekanikerleri ışınlandı. Ferrari'nin insanüstü pit ekibi iş başında.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Oldukça hızlılar.
Şimdi fark ortaya çıkacak. İşte Valtteri Bottas'a yaklaşmaya çalışacağız. dokuz saniyelik bir fark var. Yakalamak pek mümkün olmayacaktır. Lando Norris ve Vettel ikilisi ise dördüncü beşinci sıraya çıktı. Muhtemelen Verstappen ve Hamilton ikilisi tekrar pit yapmak zorunda kaldı. Geçiş lastiklerine geçtiler çünkü. Beklediğim gibi Valtteri Bottas maalesef pit yapmadı. Eğer ki o da pit yapsaydı şu anda liderdik. Şimdi farkı kapatmaya çalışacağız. Pek mümkün olmasa da yaklaşmak için tüm hızımızı piste dökeceğiz. İlk sektörde en iyi derece iki nokta yedi saniye geliştik. Önceki en hızlı sektör derecemize göre. Tabi bu derece hiçbir şey çünkü daha da hızlanmaya başlayacağız. Lastikler ısınacak, pistin üzerindeki yol tutuş seviyesi artacak ve zaman dereceleri daha da düşmeye başlayacak bu şekilde. İşte burada bir düzenleme yapılmış önceki oyuna göre. İkinci sektörde de en iyi derece yedi saniye geliştik önceki derecemize göre. Belki risk alıp bir tur daha erken pit yapsak. Almanya iki bin on dokuzda olduğu gibi Stroll'ün yaptığı gibi liderliğe çıkabilirdik ama fırsatı kaçırmış olduk. Son sektördeyiz. Yavaş virajların bulunduğu bölüm. Valtteri Bottas bir kırk bir sıfır altmış sekiz. Son virajı dönüyoruz. İki mor sektör derecesiyle beraber geldik. Çizgiyi geçiyoruz. on üç saniye geliştik ve bir kırk yüz yetmiş ile en hızlı zaman derecesini aldık.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Bir saniye kapatmış olduk Valtteri Bottas'a göre. Zorlamaya devam ediyoruz. sekiz nokta sekiz saniyelik bir fark var. Sergio Perez de D R S mesafesinden kopmuş oldu. İlk sektörde sıfır nokta yedi saniye geliştik. Kuru zemine geçince birden hızlanmaya başladık. Mercedes'ten daha hızlıyız şu anda. Demek ki yarışa kuru zeminde başlasak çok farklı durumlar görebilirdik. Henüz yarış bitmedi ama buradan kazanmak da çok zor. Yani on tur kala sekiz saniye fark kapatmak kolay değil. İkinci sektörü de tamamladık ve bir nokta altı saniyelik bir gelişim var önceki turumuza göre.
Son sektöre çok daha iyi bir şekilde başladık bu kez. Körbleri güzel bir şekilde aldık. Bazı pistlerde körbler çok tehlikeli değil ama bazılarında ise dokunduğunuz an yarışınız bitmiş oluyor. Hollanda'da olduğu gibi. Bottas'tan bir kez daha en hızlı tur geldi. Çizgiyi geçeceğiz ve iki nokta üç saniyelik gelişimle bir otuz yedi sekiz yüz elli iki. üç sektörde birden en iyi derece. Farkı kapatıyoruz ama öyle dramatik bir gelişim olmadı.
Bottas is ahead of you. Okay, gap ahead is eight point four seconds. They're on fresh mediums. Their tyres are two laps old. The time last lap was a one minute.
yirmi ikinci turun sonlarındayız. İlk sektördeki en iyi derecemizi kaptırmış olduk başka bir rakibimize. Son virajı dönüyoruz. Çizgiyi geçeceğiz ve son sektördeki en iyi dereceyle bir kez daha bir otuz yedi dört yüz doksan üç ile en hızlı zaman derecesini alıyoruz.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Ve Fernando Alonso yarış dışı, Alpine pilotu, yarış dışı ve güvenlik aracı geldi.
Okay, watch your pace. We've been informed that the safety car is out.
İşte tam ihtiyacımız olduğu anda bir güvenlik aracı bu kez.
There appears to have been an issue with
Bu kez ironi yapmıyorum, gerçekten ihtiyacımız vardı. Valtteri Bottas'la olan farkı kapatmış olduk. Önümüzde Ricciardo var. Puan barajında değil. Evet, bu turda güvenlik aracı içeri girecek ve kontrol Valtteri Bottas'ta. yirmi altıncı turun sonunda yarış tekrar başlamış oldu Bottas'ın kontrolü altında. Ricciardo şimdi mavi bayraklar altında yol verecek bize ve Ricciardo'yu geçiyoruz. Çok zaman kaybettirmedi bize. sıfır nokta altı saniyelik farkla Bottas'ın peşine takılacağız. Galibiyet adına elimizdeki tüm hızla, tüm güçle saldıracağız. Yine arka tarafta kısa süreliğine sarı bayrakları görmüş olduk ama herhangi bir olay yok gördüğüm kadarıyla. Yarışın bitimine dört tur var. yirmi sekizinci turda fark sıfır nokta yedi saniye. İlk sektöre doğru çıkıyoruz. Sonraki turda D R S açılacak. Geçiş yapmak için şansımızı deneyeceğiz ama motor tarafında da biraz güç kaybımız var. Singapur'u idare eder diye çok fazla değişiklik yapmadık. İçten yanmalı motor tarafında. O da biraz güç kaybına başladı maalesef.
Mercedes'e karşı büyük baskı uyguluyoruz. Oldukça yakın bir savaş var. Singapur'da güvenlik aracı işleri değiştirmiş oldu. Ve D R S açıldı.
D R S is now enabled.
yirmi dokuzuncu turda D R S açılmış oldu. Şimdi bakalım yaklaşmaya çalışacağız. sıfır nokta sekiz saniyelik bir fark var. Kuru zeminde başlasak bu yarışa çok farklı olabilirdi her şey dediğim gibi. Oldukça hızlıyız. Beklediğimden çok daha hızlıyız. İlk sektörde en iyi derece. Çok da sürpriz olmadı. Çünkü D R S yardımı vardı. Üçüncü sektör sonrasında fark yarım saniye civarında olursa geçiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu yarış Singapur'daki en iyi performansım olabilir. Singapur'daki açık ara belki de en iyi yarışım şu anda. Oldukça keyifli olduğunu söylemek mümkün. Rusya'nın aksine, hatta İtalya'nın aksine çok daha keyif alıyorum şu anda bu yarışta. Son sektördeki virajlarda fark sıfır nokta üç saniye. Kritik bir şekilde arayı kapatmış olduk. Liderlik için Valtteri Bottas'a saldırıyoruz. Son sektörde biraz yavaş kaldık ve en hızlı zaman derecesini güncelleyemedik ne yazık ki. sıfır nokta iki saniyeyi gördük. Çok yakınız Fin pilota. Ama burada çekiş farkıyla biraz zaman kaybetmiş olduk. Belki yeni bir motorumuz olsa biraz daha yaklaşma şansımız olurdu. Evet, son turdayız.
This is your final lap, final lap of the race.
Singapur'daki muazzam yarışta son turdayız. Yağmurda başladık. Yağmur altında geçişler yaptık. En hızlı zaman derecelerini kaydettik. Sonrasında kuru zeminde fırtına gibi estik ve şu anda ikinci sıradayız. Yedinci olarak başladığımız yarışta ikinci sıraya kadar çıkabildik. Bir kez daha podyumda olacağız ama galibiyet Valtteri Bottas'ta gibi. İlk sektörü tamamladık ve geçiş yapacak aralığa gelemedik ne yazık ki.
There's four laps of fuel remaining.
Maalesef bu yarış galibiyet Bottas'a gidecek. Rusya'da Rusya'da o bizi zorlamıştı ve geçiş yapamamıştı. Bu yarışta ise tam tersi bir durum söz konusu. Ayrıca Bottas'la burada ilginç bir olayımız da var. Hatırlayanlar vardır.
F bir iki bin on dokuz kariyerinde ön kanadımızı kırmıştı Bottas. Ve bu arada köprü bölümünde çok fazla zorladık ve fark açılmış oldu. Hata yaptık arkadan kaymayla. Çok geç frenaj yaptım o noktada ama arka lastikler kilitlenmiş oldu. Son sektör ve son virajlar. Gece karanlığında Singapur'daki muhteşem düellonun galibi Valtteri Bottas olacak. Mercedes ile beraber artık Bottas adına son iki viraj. Son virajı döndü. Damalı bayrak sallandı ve yarışı biz de ikinci sırada tamamlıyoruz. Gayet iyi bir yarıştı. Çok keyifli bir Singapur Grand Prix'sini geride bırakıyoruz.
Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive.
Singapur'daki belki de en iyi yarışımdı.
What a great race it was.
Dediğim gibi bunu söylemek mümkün. Sergio Perez de podyuma çıktı.
Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
Lewis Hamilton ve Max Verstappen ikilisi tekrar geçiş lastiklerine geçiş yaptılar.
Well, the safety car completely changed the race, didn't it?
Sonrasında
It's hard to say
So after a
kuru zemine
exactly.
magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium.
geçtikleri için çok fazla zaman kaybettiler.
Once again, it's the Silver Arrows who take top spot, a well-earned victory for Mercedes.
Sonrasında bunu telafi etmek mümkün olmadı.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Evet, podyum serimiz devam etti. İkinci sıradayız.
It wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced.
Charles Leclerc altıncı sırada tamamladı. Ve pilotlar şampiyonasında fark seksen dört puan.
Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for...
Evet, böylelikle harika bir yarışın sonuna geldik. Rusya'nın aksine çok daha keyifli olduğunu söylemek mümkün. Yine bu şekilde F bir videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi de unutmayın.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.